Herkese merhaba arkadaşlar. Size Minecraft'ın en güçlü kılıcı nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak örs alıyoruz. Örs. Sonrasında arkadaşlar buradan gelip Netherite kılıç alıyoruz. Sonrasında arkadaşlar buradan gelip ilk olarak keskinlik yazıyoruz. Sonrasında keskinlik V'yi alıyoruz. Sonrasında arkadaşlar Arkadaşlar şimdi kes yok yok etme lanetini alıyoruz. Yağma alıyoruz. Yağma iki. Sonrasında kırılmaz kırılmazlık üçe alıyoruz. Sonrasında ateş boyutunu alıyoruz. Ateş boyutu iki. Ve arkadaşlar geri tepme iki alıyoruz. Sonrasında arkadaşlar böyle keskinlik ve yok yok etme laneti, yağma, kırılmazlık, ateş boyutu, geri tepme. Arkadaşlar kılıcımızın on dört saldırı hasarı oldu. Arkadaşlar bu bir de verimli. Nasıl dersiniz arkadaşlar? Şimdi verimliliğini göstereceğim. Yumurtalar kısmından arkadaşlar iki inek koyun. Şöyle yavru çıkmasın. Tamam, üç inek koydum arkadaşlar. Şimdi hayatta kalmaya geçiyoruz. Hayatta kalmaya geçeceğiz bakalım.
Evet arkadaşlar, hayatta kalmaya geçtik. Şimdi arkadaşlar kılıcımıza test edeceğiz. Bir inekten bakalım kaç et çıkacak. beş et. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten beş et. İkinci inekten sekiz et oldu arkadaşlar. sekiz et. Sonrasında bakın tek atıyorum. on üç et, sekiz et gene on üç et. Ata bakalım kaç vuruyor. Bir tane vurdum. Bakalım ne. Sonrasında bir kere daha vurdum. Tek yiyor arkadaşlar. Bakalım bir tavuktan kaç tane çıkacak. üç tane çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dakika. Videoyu kapatmama izin vermiyorlar. Bir dakika durur musunuz? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay.